Allah yardımcımız olsun. Allah yardımcımız olsun. Bazı haberleri sunmak ne kadar tecrübeli olursanız olun gerçekten çok zor. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın talimatıyla yaralı depremzedelerin tahliyesi için TCG İskenderun gemisi ve askeri uçaklar devreye girdi. Gemi devlet hastanesi zarar gören İskenderun'daki yaralıları Mersin'e taşırken uçaklar da Adıyaman'dan aldıkları hastaları İstanbul'a getirdi.
TCG İskenderun gemisi depremde yaralananları İskenderun limanından Mersin'e taşıdı.
Bölgedeki yaralılarımızın hastanelerdeki hasardan dolayı burada bakımlarının mümkün olmayacağını, burada bizim TCG İskenderun gemisini görevlendirmek suretiyle gece saatlerinde şu saatlerde İskenderun limanına yanaşacak ve buradaki bütün sevk etmek suretiyle inşallah en kısa zamanda Mersin'deki daha donanımlı olan hastaneye sevkimizi mümkün kılacağız.
Depremde Hatay'daki devlet hastaneleri de hasar gördüğünden yaralıların çevre illere sevk edilmesi gerekiyordu. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın bu açıklamalarının ardından TCG İskenderun gemisi limana yanaştı. İskenderun limanına gelen ambulanslardan indirilen yaralılar teker teker gemiye alındı. Ardından limandan ayrılan gemi yaralıları Mersin'e taşıdı. Enkazdan çıkarılan yaralıların gemiyle Mersin'e sevklerinin önümüzdeki günlerde de devam edeceği açıklandı.
Silahlı Kuvvetler olarak, Milli Savunma Bakanlığı olarak bütün arkadaşlarımızla birlikte çalışmalara başladık. 17 uçakta, büyük uçaklar dahil bir hava yardım koridorunu oluşturduk.
Milli Savunma Bakanlığı arama kurtarma çalışmalarına hava desteği de verdi. Depremde yaralanan 45 kişi askeri uçakla Adıyaman'dan İstanbul'a taşındı.
Yakınımız Adıyaman'da depremin altında kaldı ailesiyle beraber. Kendisini 112 acildeki ambulanslarla beraber, uçak ambulanslarla beraber buraya sevkini gerçekleştirdiler. Kendisi şu anda yoğun bakımda, hayati bir sıkıntısı bulunmamakta.
Adıyaman'dan uçakta getirilen yaralılar ambulanslarla Çam Sakura Şehir Hastanesi, Kanuni Sultan Süleyman Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile diğer devlet hastanelerine sevk edildi.